Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Yapımı çok basit arkadaşlar. İstediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. İster bebek örgülerinde, isterseniz de büyük örgülerde kullanabileceğiniz bir model. Ee, yakadan başlamalı örgülerinizde de kullanabilirsiniz bu modeli. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayanlar varsa eğer abone olarak destek olursanız sevinirim. Bildirim zilini açarsanız bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abonelik tamamen ücretsizdir. İsterseniz hep birlikte nasıl yapıldığını görelim. Evet, ben ilmeklerimi attım. İlmeklerimizi on ve onun katları olarak atalım. Artı bir ilmek daha ekleyelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Üçüncü ilmeğimi de ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Siz isterseniz altına istediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Ben direkt modele geçtim arkadaşlar. Burada bir kesme işlemi yapıyorum. Bir doladım. Bir düz ördüm. Tekrar doladım. Yine bu tarafa doğru bir kesme işlemi daha yaptım. İpimi öne aldım. Bir, iki ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Tekrar öne aldım. İki ters ördüm. İpimi geriye attım. İlmeklerimin yönlerini değiştiriyorum. Bir kesme işlemi daha yapıyorum. Yani buradaki ilmeğim sağa bakması gerekiyor arkadaşlar. Bir doladım. Bir düz ördüm. Tekrar doladım. Bu ilmeğim de sola bakması gerekiyor. O yüzden bu tarafa doğru kesimimi yapıyorum. İpimi öne aldım. Bir, iki tersimi ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç ilmeğimi düz olarak örmüş oldum. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. Pardon, ön taraftayız. iki, üç, dört, beş ilmeğimi ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş tersimi örüyorum. İpimi geriye attım. Geri kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç ilmeğimi yine ters olarak ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. iki, üç, dört, beş düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki ters ördüm. İpimi geriye attım. Bir düz ördüm. Öne aldım. bir, iki tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş düz ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç tersimi ördüm. Evet, birinci modelimizi kurmuş olduk. Şimdi ikinci modelime geçeceğim. Arkasında düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. iki, üç düz ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. iki, üç, dört, beş tane tersimi ördüm. Yani ters olduğu için yine ters olarak ördüm. bir, iki düzümü ördüm. İpimi öne aldım. Bir ters ördüm. bir, iki düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş ters ördüm. bir, iki, üç düzümü ördüm. Arttırmadan sonraki arkadaşlar hemen bakıyorum. bir, iki, üç sıra yapmış oldum. Şimdi yine ikinci modelimi kuracağım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. Yine bu şekilde bir kesme işlemi yaptım. Bir doladım, bir düz ördüm, tekrar doladım. Buradaki ilmeklerim yönleri farklı. Sola yatması için yönlerini değiştiriyorum. İpimi öne aldım. iki ters ördüm, geriye attım. Bir düz ördüm.
bir, iki ters ördüm, tekrar geriye attım ve bir kesme işlemi daha yapıyorum. Yani buradaki yaptığımız işlemi tekrar yapıyoruz. Bir arttırdım, bir düz ördüm, tekrar arttırdım. İlmeklerimin yönlerini değiştirdim, kestim. iki, üç. Arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. bir, iki. Düz ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi geriye attım. bir, iki. Öne aldım. Bir ters ördüm, geriye attım. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş tersimi ördüm. bir, iki, kenar ilmeğimle beraber üç düzümü ördüm. Tekrar ön tarafına geçtim. Bakın arkadaşlar, modelimiz çıktı. Tekrar ön tarafındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç tersimi ördüm. İpimi geriye attım. bir, iki, üç, dört, beş. Kestikten sonra bir düz bir ters yaptıktan sonra tekrar modelimizi kuracağız. Burası, buradaki sıramızda gördüğümüz ilmekleri örüş yönüne göre örüyoruz. Yani düzleri düz, tersleri ters olarak örüyoruz. Arkasında aynı şekilde, arkasında da düzleri düz, tersleri ters olarak örelim. Evet, arkasına geçtim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. iki, üç. İpimi öne aldım. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi geriye attım. bir, iki düz. bir ters, iki düz, bir, iki, üç, dört, beş. İpimi geriye attım. bir, iki, üç. Hemen tekrar arttırdıktan sonra sayıyorum. bir, iki, üç sıra yapmış oldum. Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim.
Yine bir üstüne geçtiğimizde buradaki işlemin aynısını tekrarlayacağız. Yani üç ters öreceğim, bir kesme, bir arttırma, bir düz, bir kesme, şey arttırma, bir kesme yaparaktan yine aynı şekilde devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.